Efendim şimdi bu bloğumuzda birazcık teknoloji konuşalım. Teknolojideki gelişmeleri konuşacağız. Kıymetli bir konuğumuz olacak. Şimdi biliyorsunuz Elon Musk X'i yani eski Twitter'ı ücretli yapma arayışları, işte platformdaki değişiklikleri gündemdeyken şimdi bir haberde rakibi Meta'dan geldi. Meta'nın patronu Mark Zuckerberg de Elon Musk'ın izinden yürüyor diyebiliriz bu konuyla ilgili. Meta Avrupalı Instagram ve Facebook kullanıcılarından reklamsız abonelikler için ayda 10 euro talep etme kararı almış. Sosyal medya platformlarının da ücretli hale gelmesi teknoloji gündeminin konularından biri haline geldi. Şimdi Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarımı Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk Mine Hanım. Sizlere ve değerli Haber Global izleyicilerine iyi pazarlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Size de iyi pazarlar olsun. Geçen pazarda biz yine böyle bir enteresan teknolojik bir konuyla ilgili yayındaydık.
Evet.
Çok keyifli bir sohbette.
Sağ olun.
Bugün de yine aynı şekilde yakından takip ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Benim yine çok merak ettiğim bir konu bu değil ama bundan sonraki akıllı gözlük konusu. Ona birazdan geleceğiz ama şimdi Facebook ve Instagram Türkiye'de ücretli olacak mı?
Tabii.
Neden sosyal medya platformları ücretli hale getiriliyor?
Geliyor. Evet. Şimdi bir kere şuradan başlayalım.
Neden?
Önce ücretli olacak olmayacak. Şimdi bizim sosyal medyada öyle bir durum söz konusu ki sırf etkileşim alabilmek, sırf izlenebilmek, sırf gündem oluşturabilmek adına yalan yanlış bilgiler fütursuzca paylaşılıyor.
Hı hı.
Bunu fenomenler de yapıyor, influencerlar da yapıyor.
Evet.
Şimdi öyle bir şey atıldı ki ortaya. İşte efendim Instagram, Facebook ücretli hale geliyor. Herkes paylaşmaya başladı.
Evet.
İşte bundan sonra dikkat edin. Bundan sonra ücret vermek zorunda kalacaksınız. Bunu protesto edelim vesaire. Şimdi buradan da aslında şunu anlıyoruz. Bilgiyi teyit etmeden sadece sosyal medyadaki o yalan haberlere inanırsanız bugün işte sosyal medyada bu platformların ücretli olacağına inanırsınız.
Yalan mı? Hmm.
Yarın Türkiye'yi ilgilendiren bir konu olur. Ona da inanırsınız. Yarın dünyayı ilgilendiren bir konu olur. Onu da sorgulamadan, soruşturmadan inanırsınız. Bir kere bunun bu ayağı var bir kere.
Peki Zuckerberg'in bir açıklaması yok değil mi? Ben takip etmedim bu konuyu.
Hayır, kesinlikle böyle bir açıklama vesaire gelmedi. Bu kamuoyuna sızan ve kamuoyuna gündem oluşturan zaten genelde şirketler bu şekilde yapar. Birinci ağızdan konuşmazlar. Önce nabız yoklarlar. Biz böyle bir şey eklediğimizde, böyle bir şey koyduğumuzda. Bak X'in ücretli olacağı da ilk olarak Elon Musk tarafından açıklanmış.
Evet.
Gazeteciler işte aynen öyle işte.
Böyle yayıldı.
Mesela Wall Street Journal'da bir haber çıkıyor mesela. Bir bakıyorsunuz aa böyle bir şey.
Hmm.
Ondan, ya da The Guardian'da bir haber çıkıyor. Sonra dünya medyası işte Wall Street'teki habere göre, işte efendim The Guardian'daki habere göre arıyor.
İddiaya göre.
Evet, aynen öyle. Oradaki iddiaya göre. Aslında orada bir kamuoyu yoklaması yapılmış oluyor. Burada da şu an aynı durumu yaşıyoruz. Bununla ilgili hani bir resmi açıklama, evet bu ücretli olacaktır vesaire gibi bir durum söz konusu değil bir kere. Onu söylememiz gerekir. Fakat bununla ilgili iddialar, yani özellikle Meta şirketinde çalışan ki oradaki Türk temsilciler de çalışıyor, bunun olabileceğini ifade ediyorlar efendim. Özellikle yaptığımız görüşmelerde bunları söylediler. Bu nasıl olacak? Siz az önce çok güzel değindiniz. Mesela işte X'ten, yani eski ismiyle Twitter'dan örnek verdiniz. Şu an mesela Twitter Premium dediğimiz ilk biliyorsunuz Blue aboneliği vardı. Sonra X'e çevirince Twitter Blue X Premium haline almaya başladı. Burada almak istiyorsanız ne oluyor? Aylık 8 dolar veriyorsunuz. Yıllık 84 dolar veriyorsunuz. Nereden? Masaüstü tarayıcılardan bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi mobil uygulama üzerinden hizmet içi alım yaparsanız o zaman 8 dolar 11 dolar oluyor. Kendi telefonunuz üzerinden. Çünkü diyor komisyon kesiyor onun üzerine. 3 dolar da kendi komisyonu oluyor. Burada ne sağlıyor? İşte gönderi düzenlemeden tutun, yarı yarıya az reklam verme.
Bir dakika, mobillerden mi 11 dediniz?
Evet, mobillerden 11 dolar daha fazla, evet 3 dolar daha fazla alıyor.
Tamam. Daha fazla alıyor. Tamam.
11 dolar alıyor. Bunun sebebi 3 dolar aylık, 3 doları premium aboneliğe bir nevi ön ayak oluyor, referans oluyor gibi düşünüyor. Direkt olarak uygulama üstünden siz satın aldığınız için uygulamayı iOS üzerinden alınıyor ya da Android, yani ya Google Play üzerinden alacaksınız ya da Apple Store üzerinden alacaksınız. 3 dolar da onu koymuş oluyor. Dolayısıyla aylık 11 dolar, yıllık işte 114.99 dolara tekabül etmiş oluyor. Dolayısıyla ne oluyor? Burada bir daha söylüyorum. Gönderiyi düzenliyorsunuz. Yanlış bir şey attınız. En büyük yaşadığımız sorunlardan biri oydu. Bunu Instagram'da düzeltebiliyorsunuz. Bunu Facebook'ta düzeltebiliyorsunuz ama Twitter'da düzeltemiyorsunuz. Bir harf hatası yapmış oluyorsunuz. Gönderide etkileşim almış oluyor. 30 dakika içerisinde size bu düzenlemeyi mümkün kılıyor. Bu bence önemli yani, insanlar bunu o yüzden zaten biraz da girdiler.
Hem de nasıl?
Mavi tikten ziyade hani orada köşede mavi tiki görüyorsunuz ya.
Evet.
Bununla birlikte efendim daha az, yarı yarıya az reklam görüyorsunuz. Daha fazla reklam görmemiş oluyorsunuz. Bir de normalde 280 karakter sınırı vardır biliyorsunuz X'in. Twitter'dan gelen bir gelenek. O da 25.000 karaktere çıktı bu premium uygulamasıyla birlikte.
Evet.
Yani tabiri caizse destan yazabilirsiniz, okutabilirsiniz.
Öyle mi?
Yine 280 karaktere önde gösteriyor.
Kim okuyacak 25.000 karakter?
İşte okumuyor. Zaten etkileşimleri düşük oluyor. Ama şöyle düşünün. Bir basın açıklaması yapacaksınız. Orada insanlar görüyor, orada okuyorlar.
Doğrudur.
Hani o yüzden de hani sırf bu bile sizin premium almanız için yeterli bir gerekçe olmuş oluyor.
Aslında amaca göre önem arz ediyor. Biliyor musunuz?
Amacınız neyse, ha?
Yani evet.
Aynen amacınız eğlenceyse elbette ki sizin için gereksiz olabilir.
Ya o tweet'in değerini aslında amacı belirliyor.
Kesinlikle haklısınız.
Peki bunun ne kadarı yeni bir gelir kapısı açma amacıyla yapılıyor? Yüzde kaçı? Yani bu büyük patronlar ne düşünüyor ya da öyle söyleyelim.
Evet şöyle söyleyeyim.
Bunun ne kadarı bir gelir kapısı, ne kadarı istenmeyen hesapları filtreleme ihtiyacı?
Şimdi şu an Avrupa Birliği'ndeki vatandaşlara aslında bu hizmetin ilk defa sunulacağı ifade ediliyor efendim. İşte 10 euro, ayda 10 euro. Fakat burada da aynı durum söz konusu Mine Hanım. Şöyle olacak, uygulama içinde, yani siz mobil aplikasyonunuz üzerinden satın almak isterseniz o zaman da yine artı 3 euro da komisyon almış olacak. İşte iOS ya da Google 13 euroya tekabül edecek aylık olarak. Yani düşünün, aylık siz bunu alacaksınız hiç reklam görmeden. Çünkü zaten reklamlar aracılığıyla sürekli biz de aslında bir şeylere maruz kalıyoruz.
Doğru.
Verdiğimiz erişim izinleri aracılığıyla sürekli önümüze ya bir şey konuşuyoruz, tak bir önüne reklam olarak çıkıyor. Bunlar sizin de başınıza gelmiştir, benim de başıma gelmiştir ya.
Çok enteresan bir şey o. Sorabilir miyim? O biraz konumuzun dışındayız ama nasıl oluyor?
Tabii, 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 tabii. Ama olsun, onunla alakalı bir durum çünkü sonuçta bu da, çünkü reklamsız bu zevki alacağınız için.
Evet.
Şimdi ne olacak?
Mikrofon, şimdi telefonunuzun ayarlar kısmına girin. Direkt olarak sizin mikrofona, görüntüye, kameraya erişim izinleriniz açıktır muhtemelen. Ya da arka planda yenileme açıktır. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Siz uygulamayı kullanın ya da kullanmayın.
Hı hı.
Uygulamaya verdiğiniz yetki sizin her noktada bunu görmeniz, mikrofona erişim sağlamanız, kulaklığa, mikrofona, kameraya erişim sağlamanızı sebebiyet veriyor. Yani sizin isteminiz dışında cihazınız dinlenebilir. Ortam dinlemesi yapabilir.
Evet.
Çünkü mikrofon açık. Şimdi bu ne sağlıyor? Sizin bir, en masum olan reklamlar aracılığıyla takip edilmeniz. Bir şey konuşuyorsunuz, tak o çıktı. Ya bu şu an izleyicilerimiz arasında ya bu benim başıma gelmedi diyen yok diye düşünüyorum ben.
Evet. Yok. Biz onu test ettik biliyor musunuz? Yani ben bunu bütün arkadaşlarımdan duydum.
Test edildi, onaylandı diyorsunuz.
Bir şekilde de bir test ettik böyle birkaç gün. Beraber yan yana aynı ortamda olduğum bir arkadaşımla. Hiç alakamız olmayan bir şey söyledik. Bir ürün söyledik işte.
Evet.
Ütü masası falan atıyorum şu anda yani.
Heh, özellikle konuştuğunuz onu test etmek için yani.
Evet evet, özellikle konuştuk.
Evet.
Evet ve oldu.
Kesinlikle.
Evet.
Ya da tarayıcılarda bıraktığınız çerezler aynı şekilde yani.
Çok enteresan. Tabii tabii tabii.
Bir şey arıyorsunuz, remarketing dediğimiz amaç yani tekrardan size tekrar pazarlama, tekrardan önünüze çıkartma.
Evet.
Yani size onu sattırana kadar sürekli bilinçaltınıza. Bir de şimdi yeni teknolojilerle birlikte işte Bluetooth kulaklıklar. Bluetooth kulaklıklar acaba beynin sinir hücrelerini ve sinir dalgalarını kontrol altına alıp daha sonra beyinde düşündüğümüzün karşımıza çıkması olayını artık karşımıza çıkartmış olacak yani düşünün.
Of. Eyvah. O zaman madem beyne girdik, hadi gözlükleri konuşalım. Biraz az vaktimiz kaldı. Hocam akıllı gözlük yani ben inanamadım mesela ilk bu haberi duyduğumda.
Aha.
Bir gözlük markasıyla da söylemeden, çok ünlü hepimizde <laughs> olan bir gözlük markasıyla da anlaşmalı.
Evet, aynen öyle. Evet.
Ekim ayında çıkacak dediniz. 17 Ekim'de mi çıkacak?
17 Ekim'de 299 dolara tekabül eden ve çok ünlü bir markayla hizmet verecek bir meta gözlükten bahsediyoruz.
Evet. Ne bu? Ne yapıyor? Ne sağlıyor bize?
Bu ne sağlıyor?
Yani günlük hayattan ziyade.
Şimdi bakın. Mark Zuckerberg Metaverse'deki başarısızlığını şu an kapatmak için uğraşıyor.
Hı hı.
O gözlükleri satamadı ya.
Hmm.
Şimdi ne yaptı? İnsanların o büyük gözlükler vardı biliyorsunuz, böyle virtual reality, sanal gerçeklik gözlükleri vardı böyle gözlerinize taktığınız.
Tabii. Oyun o, evet.
Şimdi onu incelterek tekrardan o gözlüğü popüler hale getirip 299 dolara satıp ve böylece aslında tekrardan o popülerliğini yitiren Metaverse'ü önce hayata geçirecek. Hem de aynı zamanda o gözlükler aracılığıyla sizin yayın yapmanız sağlanacak. Canlı yayın, yani mesela ortamı kayıt altına alacak bütün kamera.
Olmaz ama.
Evet, yani düşünün bir yerdesin, bir toplantıdasınız. Ben o gözlükle geleceğim, bunu kayıt altına alacak. Ya da bir işte dediğim gibi görüşmedesiniz, dışarıya çıktınız, bir restorandasınız. Benim özel hayatımın da ihlali söz konusu olmuş olacak.
Ya bu bir hukuki infiale sebep olur.
Çok haklısınız, çok haklısınız.
Bütün dünyada. Ama bunun bir şeyi vardır, kısıtlaması olacaktır.
Ama şu, ya kesinlikle ya zaten bakın Avrupa'da genel veri koruma yönetmeliği var mesela Mine Hanım, GDPR var. Ben size birkaç tane verilen cezayı aldım. 2021 yılında Amazon'a 746 milyon avro izin almadan hedefli reklamcılıkta kullanıcı verilerin kullanıldığı için ceza kesmiş. Meta yine bildiğiniz yani bu işte Mark Zuckerberg'in şirketi, WhatsApp'ın, Instagram'ın, Facebook'un bağlı bulunduğu şirket. 2022 yılında İrlanda Veri Komisyonu 405 milyon avro ceza kesmiş. Niye? Çocukların verilerini ihlal ettiği gerekçesiyle. 2021 yılında yine WhatsApp'a 225 milyon avro ceza kesti. WhatsApp sizden benden bilgileri alıyor, verileri topluyor. Ondan sonra bunu Instagram'da, Facebook'ta reklam olarak sizin karşınıza çıkartmış oluyor. 2021 yılında bir kullanıcı sözleşmesi diye dayattıkları bir sözleşme vardı ya, ondan dolayı bu cezalar. Ama bunlar devede kulak misali kalıyor.
Ha, doğru, hatırladım.
Devede kulak misali kalıyor. Çünkü mahremiyetimiz tamamen kalmadı, tamamen bitmiş durumda ve bunlar aslında dijital hizmet vergisi ödemekle yükümlüler. Yani yıllık gelirlerinin %7,5'unu mutlaka vermek zorundalar devlete. Ama hala temsilci atamayan, açmayan bazı şirketler var. Bunlardan bir tanesi de Elon Musk'ın sahibi olduğu X. Biz şu an bekliyoruz. Eğer bu olmazsa bant daraltma cezasıyla şu an karşı karşıya kalacak. Dolayısıyla bu gözlükler evet belki hayatınızı kolaylaştırıyor gibi gözüküyor Mine Hanım ama mahremiyet, ses kaydı, görüntü kaydı ve yazılımda bir sorun olduğunda ne olacak?
Evet.
Her türlü veriniz belki sanal ortama aktarılmış olacak.
Bir de telefonla senkronize oluyor. Kontrolü de göz hareketleri ve mimiklerle sağlanıyor diyor.
Evet. Evet.
İnanılmaz saçma görüntüler geliyor aklıma. <laughs> Yani
Kesinlikle yani. Bu yarın öbür gün dediğin gibi beynin bile aslında kontrol edilmesi anlamına gelecek.
evet.
Zaten teknoloji buraya gidiyor. Neuralink'i zaten sizinle yani yine yayında konuşmuştuk.
Evet.
Bunlar hep birbirine entegre bir şekilde çalışacak.
Çünkü bakar mısınız şuraya kadar çıktı.
Bütün cihazlar. Bitti. Aynen öyle yani hani.
Ama çok büyük bir manyetik kirlilik değil mi tepenizde bir şey yani?
Hem radyasyona uğruyorsunuz, hem verilerinizden oluyorsunuz, hem de bunun için şiddetle alabilmek için sıralara giriyorsunuz.
Evet.
Gece belki bu gözlük 17 Ekim'de satılığa çıkıyor ki insanlar kuyruklara girecekler. Sırf bu gözlüğü ilk ben alayım, bende olsun. Çünkü öyle bir şey de tutturmuşlar ki şarjı bittikten sonra da kullanabiliyorsunuz diyor. Normal gözlük olarak kullanabiliyorsunuz diyor.
Çünkü o markanın gözlük dizaynı çok hoş olduğu için dediğiniz gibi kullanılır.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Yani bir taşla iki kuş vurmuş olacak. Yani o marka adıyla aslında tamamen sizin verilerinizi ele geçirecek. Siz hatırlıyorsunuz biz yayınlarda konuşuyoruz. Cambridge Analytica skandalı vardı mesela. Sizin önünüze abuk subuk testler geliyordu. Eğlenceli testler. Hangi ünlüye benziyorsun? En çok kime özeniyorsun? Vesaire gibi siz paylaşıyorsunuz. Böyle bir durumda ne olur? Böyle bir durumda sonra ne oldu? 90 milyon kişinin verilerini topladılar. Seçimlerde özellikle Trump'ın o dönem seçim kazanmasını sağlayan ve bir Rus şirketle anlaşan yine Cambridge Analytica'ydı. Meta demek skandal demektir. Zuckerberg demek skandal demektir. Belki biraz iddialı konuştum diye beni yadırgayabilirsiniz ama hani Yaptıkları yapacaklarının bir nevi teminatı olmuş oluyor.
Doğru.
Yani yaptıkları ortada işte Zuckerberg'in. Şimdi hangi sanatçısın, kime benziyorsun? Bize bunları testler aracılığıyla sunuyor. Bir de Mine Hanım biz bunları girip paylaşıyoruz. Özellikle Facebook'ta. Çok yapıyor. Özellikle belli bir yaş kesimi, 50 yaş üstü kesim bunlar akım olarak karşımıza çıkıyor ya son dönemlerde işte 90'lar akımı. İnsanlar şu an işte dediğim gibi 90'lı yıllardaki kolej fotoğraflarını veriyorlar. Burada da biyometrik verileriniz çalınmış oluyor.
Yani bu tarz şeyler böyle o Elon Musk'ın işte o domuza yerleştirdiği çipin işte insan versiyonu eğer başarılı olursa bu tarz şeyler içimizdeki bir teknolojik bir nokta bir çiple birleştiğinde alın size, hepimiz robotuz.
Çip. Ne olacak? Robotik bir hale geleceğiz.
Bitirelim.
Yaşayan zombilere gelmiş olacağız.
Sonu yok.
Evet, bunun sonu yok.
<laughs>
Konuşmayla da bitiremeyiz ama şunu yapabiliriz. Sizin gibi değerli medya kuruluşları kullanıcılara, vatandaşlara farkındalık arttıracak düzeyde yayınlar yapabilir ki siz zaten yapıyorsunuz. Ben o yüzden çok teşekkür ediyorum Haber Global'e. Yani dediğim gibi reyting kaygısından uzak, toplumda var olan bir tane teknoloji dünyasında ne var ne yoksa sunuyor.
Peki.
O yüzden de ve iletişim akademisyeni olarak sizlere de çok teşekkür ediyorum Mine Hanım, tüm ekibe.
Ali Murat Kırık, biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Yine çok keyifli bir sohbetti.
Eksik olmayın efendim.
Şimdilik veda edelim, bir ara verelim. Birazdan kontra programı sizinle birlikte olacak. Sonra yine bir sonraki saatin başında bendeniz geri döneceğim.